Merhaba ve hoş geldiniz. Muhtemelen yapay zeka veya kısaca YZ hakkında çok şey duymuşsunuzdur. Bu kavram size geleceğin robotlarını ve son derece akıllı bilgisayarlarını anlatan bir bilim kurgu filmi gibi gelebilir. Ama size YZ'nin zaten burada olduğunu söylesem, artık sadece gizli laboratuvarlarda ya da dev teknoloji şirketlerinde değil, cebinizde, dizüstü bilgisayarınızda ve her gün kullandığınız uygulamalarda. Yapay zeka sessizce arka planda çalışıyor, öğrenme, üretme ve birbirimizle iletişim kurma biçimimizi değiştiriyor. Şimdiye kadar yaratılmış en güçlü araçlardan biri ve çevremizdeki dünyayı şekillendirmeye başlıyor. Bu sadece sıkıcı bir teknoloji dersi değil, geleceğe dair rehberiniz olacak, yapay zekanın gerçekte ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve en önemlisi, kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmak için nasıl kullanabileceğinizi adım adım inceleyeceğiz. Bunu, keşfetmek üzere olduğunuz yeni bir süper güç olarak düşünebilirsiniz. YZ ile nasıl konuşulacağını, doğru soruların nasıl sorulacağını ve okul projelerinizden hobilerinize, hatta kariyer yolunuzu keşfetmeye kadar her alanda onu nasıl yaratıcı bir ortak haline getirebileceğinizi öğreneceksiniz. Karmaşık terimleri ve kafa karıştırıcı şemaları unutun, bunu sizin için basit, eğlenceli ve günlük yaşamınıza uygulanabilir hale getireceğiz. Bu konunun bu kadar önemli olmasının nedeni çok basit, gelecek size verilen bir şey değildir. Siz onu inşa edersiniz. Ve yapay zeka bu geleceği inşa ederken kullanacağınız en önemli araçlardan biri olacak. Onu nasıl kullanacağınızı anlayarak sadece teknolojiye ayak uydurmakla kalmayacak, eğrinin önüne geçeceksiniz. Hala var olmayan mesleklere hazırlanacak, kendinize özgü fikirlerinizi ifade etmenin yeni yollarını bulacaksınız. Bu yolculuk güçlenme yolculuğudur, size kontrolü ele almanız ve sizi gerçekten heyecanlandıran bir gelecek tasarlamanız için gerekli becerileri ve özgüveni kazandırır. Öyleyse başlamaya hazır olun. Eğlenceli animasyonlarla, gerçek yaşam örnekleriyle ve hemen uygulayabileceğiniz pratik ipuçlarıyla bu inanılmaz dünyayı birlikte keşfedeceğiz.
Daha iyi makaleler yazmak, harika dijital sanatlar oluşturmak, mükemmel bir dönemlik iş bulmak veya sadece dünyayı biraz daha iyi anlamak istiyor olun, burası sizin başlangıç noktanız. YZ çağı burada ve artık sadece bilim insanlarına ya da mühendislere ait değil. Herkese, yani size de ait. Hadi bu maceraya birlikte çıkalım ve yapay zekanın size nasıl inanılmaz bir gelecek kurma gücü verebileceğini görelim. Peki, yapay zeka tam olarak nedir? Yapay zeka, bilgisayarlara insan gibi düşünmeyi ve öğrenmeyi öğretmemizdir. Bu desenleri tanıyabilen, tahminler yapabilen ve bize görevlerimizde yardımcı olabilen akıllı programlar tasarlamakla ilgilidir. YZ, bağlantıları fark etmede çok iyi olan süper akıllı bir asistandır. Aslında her gün farkında olmadan YZ kullanıyorsunuz. Favori video platformunuzun bir sonraki izleyeceğiniz filmi nasıl tahmin ettiğini hiç merak ettiniz mi? İşte bu, YZ'nin iş başında olduğunun kanıtıdır. Bir arkadaşınıza mesaj yazarken telefonunuzun bir sonraki kelimeyi önermesi ya da bir navigasyon uygulamasının gerçek zamanlı trafik verilerini analiz ederek en hızlı güzergahı bulması, bunların hepsi yapay zekanın hayatımıza ne kadar derinlemesine işlendiğini gösterir. YZ düşüncenizi değiştirmek için değil, onu geliştirmek için vardır. O zaten birçok şekilde sizin ortağınız. Peki ama gerçekten nasıl çalışır? Büyü gibi görünebilir ama aslında akıllı matematik ve çok fazla veriden ibarettir. Çoğu YZ, model veya algoritma adı verilen bir yapı üzerine kuruludur. Örneğin, YZ'ye kediyle köpeği ayırt etmeyi öğretmek istediğinizi düşünün. Binlerce kedi ve köpek fotoğrafı gösterirsiniz. YZ bu resimleri analiz eder, ortak desenleri öğrenir. Yani örneklerden öğrenir ama devasa bir ölçekte, bir YZ sohbet botuna soru sorduğunuzda, aslında son derece gelişmiş bir desen eşleştirme makinesiyle etkileşime giriyorsunuz. Bu büyü değil, zekice tasarlanmış algoritmaların, büyük veri setlerinin ve güçlü işlem gücünün sonucudur. YZ'nin düşünme sürecini 3 aşamada özetleyebiliriz: girdi, işlem, çıktı. Neredeyse tüm YZ sistemlerinin temel tarifidir. İlk olarak, girdi aşamasında YZ'ye bir bilgi verirsiniz. Yazdığınız bir soru, yüklediğiniz bir fotoğraf ya da sesli bir komut olabilir.
Ardından işlem aşaması gelir, algoritmalar bu veriyi analiz eder, desenleri arar ve hesaplamalar yapar. Son olarak çıktı aşamasında, YZ size işlenen bilginin sonucunu verir, bir sohbet botunun yanıtı, düzenlenmiş bir fotoğraf veya önerilen bir video gibi. Peki, tüm bu sürecin en önemli bileşeni nedir? Veri. Üstelik azıcık değil, akıl almaz miktarda veri. Veri, YZ'nin besinidir, onun öğrenmesini sağlar. Veri olmadan bir YZ modeli boş bir kabuktur, tıpkı malzemesiz bir tarif gibi. YZ, desenleri, ilişkileri ve bağlamı anlamak için bu örnekleri inceler. Bu veriler web sitelerinden, kitaplardan alınan metinler, milyonlarca görüntü, saatlerce ses kaydı ya da bilimsel deneylerden gelen bilgiler olabilir. YZ'nin öğrenme süreci, veriyi işleyip örneklerden anlam çıkarma aşamasıdır, tıpkı bir sporcunun ağırlık çalışması gibi, sadece burada kaldırılan şey veridir. Amacı, deneme yanılma yoluyla daha doğru tahminler yapmayı öğrenmektir. Bu sürecin sonunda YZ bir uzmana dönüşür, eğitimi tamamlanmış bir profesyonel gibi, YZ farklı biçimlerde gelir. Bazı modeller metin anlama ve üretmede, örneğin sohbet botları, mükemmeldir, bazıları görsel veriyi analiz eder, yüz tanıma, otonom araçlar gibi, bazıları ise yaratıcı üretim yapar, şiir, müzik veya görsel sanatlar. Her biri belirli bir alanda uzmandır. Doğru işi doğru YZ ile yapmak esastır, yapay zeka güçlüdür ama onu kullanan kişi kadar etkilidir. Sizin girdiniz çıktıyı şekillendirir. Net ve özgül talimatlar daha iyi sonuçlar verir. Siz yalnızca kullanıcı değil, yöneticisiniz. YZ'yi amacınıza yönlendiren sizsiniz. Bu yüzden doğru sorular sormak, prompt engineering çok önemlidir. YZ'nin ürettiği yanıtları da değerlendirmeli, eleştirel gözle kontrol etmelisiniz. YZ hatalar yapabilir ya da ön yargıları yansıtabilir. Bu yüzden en önemli faktör sizin yargınızdır. Onu bir iş arkadaşı olarak görün, sizin yerinize geçecek bir şey olarak değil. O sıkıcı görevleri hallederken siz yaratıcılığa ve stratejiye odaklanabilirsiniz. YZ'nin başarısının anahtarı, verdiğiniz talimat yani prompt'tur. İyi bir prompt, net, detaylı ve hedefe yönelik bir istektir. Kodlama bilmenize gerek yok, sadece açık iletişim kurmanız yeterli.
Ne kadar spesifik olursanız, YZ ihtiyaçlarınızı o kadar iyi anlar. Prompt yazarken 4C kuralını kullanabilirsiniz: Clear, açık, context, bağlam, constraints, kısıtlar ve character, karakter. Bu dört unsur, güçlü ve net komutlar oluşturmanın temelidir. Örnek olarak, bir konuyu 15 yaşındaki birine anlatır gibi açıklamasını isteyebilir, bir kısa hikaye için 10 fikir üretmesini talep edebilir veya kariyer tavsiyesi için 3 güçlü yönünüzü belirlemesini isteyebilirsiniz. Bu başlangıç promptları, YZ'nin potansiyelini farklı görevler için açmanıza yardımcı olan anahtarlar gibidir. Bu becerileri nerede pratik edebilirsiniz? En güzel haber, birçok güçlü YZ aracının ücretsiz ve kolay erişilebilir olmasıdır. ChatGPT veya Google Gemini gibi büyük dil modellerini kullanarak sohbet tabanlı prompt pratiği yapabilirsiniz. Yaratıcı projeler için Canva veya Grammarly gibi bilinen platformlarda yerleşik YZ özelliklerini deneyebilirsiniz. Farklı araçları ve promptları denemekten çekinmeyin, ne kadar çok deneme yaparsanız, sezginiz ve güveniniz o kadar artar. Öğrenmenin en iyi yolu denemektir. Okul hayatınızda YZ'yi hemen kullanabilirsiniz, uzun bölümleri özetletmek, zor konuları hızlıca açıklamak, makale temaları için fikir üretmek veya düşüncelerinizi düzenlemek gibi. YZ, işi sizin yerinize yapmak için değil, anlamanıza ve başlamanıza yardımcı olmak için vardır. Yazılarınızı düzeltmek ve geliştirmek için YZ'yi bir 24/7 öğretmen gibi kullanabilirsiniz. O zaman kazandırır ve stresi azaltır. Kariyer planlamasında YZ, kişisel koçunuz olabilir. İlgi ve yeteneklerinizi potansiyel mesleklerle eşleştirebilir. Özelleştirilmiş bir sohbette seçenekleri detaylıca keşfedebilir, özgeçmiş hazırlayabilir ve mülakat pratiği yapabilirsiniz. Gerçek bir koçun rehberliği gibi güven ve hazırlık sağlar. Yaratıcı projelerde, ister müzisyen, ister yazar, ister görsel sanatçı olun ya da hayal gücü büyük bir birey, YZ yaratıcı işlerinizi destekler. Fikir üretmenize, blokları aşmanıza ve vizyonlarınızı gerçeğe dönüştürmenize yardımcı olur. YZ, yaratıcılığınızı devralmak için değil, artırmak için vardır, zihninizdeki benzersiz fikirleri ifade etmenin yeni yollarını sunar. Ergenlik dönemi stresli olabilir, okul, arkadaşlar, aile ve gelecek planlarını yönetmek zordur.
YZ arkadaşlar, aile veya bir ruh sağlığı uzmanının yerini tutmaz, ancak düşünceleri organize etmek, zor bir konuşmayı pratik etmek veya sakinleşmek için faydalı bir araç olabilir. YZ sohbet botlarıyla role play yapabilir, farklı ifade yollarını deneyebilir ve basınçsız bir ortamda kendinizi geliştirebilirsiniz. Mindfulness ve zihinsel organizasyon için de kullanabilirsiniz. YZ, cesaretlendirici bir araçtır. Teknolojiyi kullanarak dayanıklılık inşa etmenize ve kendi iyi oluşunuzu desteklemenize yardımcı olur. Bu yolculukta neler öğrendik? YZ'nin ne olduğunu, verilerle nasıl öğrendiğini, girdil işlem çıktı modelini ve prompt mühendisliği ile YZ'nin yönetici rolünü nasıl üstlenebileceğinizi gördük. 4C'nin Clear, Context, Constraints, Character ustalığının basit soruları güçlü talimatlara dönüştürebileceğini anladık. Şimdi tüm bunları pratik bir araç setine dönüştürebiliriz. Bunlar, her YZ deneyiminden en iyi şekilde yararlanmak için temel becerilerinizdir. Örneğin, öğrenme için, 15 yaşındaymışım gibi karmaşık bir konuyu bana açıkla. Yaratıcılık için, belirli bir yerde geçen bir kısa hikaye için 10 fikir üret. Kariyer için, bir kariyer koçu gibi davran ve bu faaliyetlere göre 3 güçlü yönümü belirle. Problem çözme için, bu problemi çözmek için 5 alışılmadık çözüm öner. Birçok güçlü YZ aracı ücretsizdir ve pratik yapmak kolaydır. ChatGPT veya Google Gemini ile sohbet tabanlı promptları deneyebilir, Canva veya Grammarly ile yaratıcı projelerde uygulayabilirsiniz. Denemekten çekinmeyin, deneme yanılma yoluyla sezginizi ve güveninizi geliştirebilirsiniz. YZ artık sadece bilim insanlarına değil, herkese açıktır. Onu anlamak ve etkin kullanmak, geleceğin lideri, problem çözücüsü ve yaratıcı bireyi olmanızı sağlar. YZ güçlü bir araçtır, ancak gerçek güç, sizin insan özelliklerinizle birleştiğinde ortaya çıkar, merakınız parlak promptlar üretir, yaratıcılığınız çıktığı bir sanat eserine dönüştürür ve eleştirel düşünceniz ile etik yargınız bu teknolojinin sorumlu kullanılmasını sağlar. Gelecek, teknoloji şirketlerinin ve mühendislerin inşa ettiği bir şey değildir, her gün birlikte yaratılan bir süreçtir ve sizin de hayati bir rolünüz vardır. O araçları etkili kullanmayı öğrenerek, kendi fikirlerinizi hayata geçirebilir, hedeflerinizi takip edebilir ve size önemli gelen problemleri çözebilirsiniz.
İster bir iş kurmak, ister çığır açan sanat yaratmak, bilimsel keşif yapmak ya da topluluğunuzu daha iyi bir yer haline getirmek olsun, YZ sizin ortağınız olabilir. Meraklı olun, yaratıcı olun, eleştirel olun. Bugün denemeye başlayın, sorular sorun, farklı araçları test edin ve neler yaratabileceğinizi görün. Macera yeni başlıyor ve olanaklar gerçekten sınırsız. Gelecek sadece YZ'nin yapabilecekleriyle değil, sizin YZ ile neler yapabileceğinizle ilgilidir. İnsan zekası ve yapay zekanın bu güçlü birleşimi, fırsatlarla dolu bir dünyayı açmanın anahtarıdır. Gelecek sizin şekillendireceğiniz bir şeydir ve artık bunu inşa etmenize yardımcı olacak bir araç daha elinizde. İzlediğiniz için teşekkürler.